Sen gel bakayım bana. Gel bakayım.
Hadi çek bakalım.
Gel gel.
Kız neredeyse yatakta geçiriyor hamileliğini. Her dakika bir sürü testten geçiyor. Her saniye bebeğe bir şey olabilir korkusuyla yaşıyor. Ama çok dirençli. Baran'a demiş ki... Belki de tekrar bir araya gelmemiz... benim Yağmur'un hayatını kurtarmam içindi demiş.
Tanrım, neler gelmiş başınıza. Seni aramayı binlerce kez düşündüm. Ama rahatsız olursun gibi geldi.
Saçmalama. Ben de seni çok merak ettim. Ama sen aramayınca... Yani... Yaranı deşmek istemedim. Kötü gittim buradan.
Bir an bile aklımdan çıkmadın. Sonra buradan bir mimar arkadaşım geldi, Sadık. Birlikte yapacağız projeyi. Sizin hastaneden Harun Altan'ı iyi tanıyor. O anlattı. Yağmur'un hastalandığını duyunca iki gün sonra buradaydım.
Of, işini gücünü bırakıp...
Sadık halleder. Biraz yanında kalacağım. Lütfen. Buna benim ihtiyacım var.
Sağ ol. Benim için desteğin ne kadar önemli biliyor musun?
Hı hı.
Şöyle insan gibi yemek yiyip sohbet etmeyeli bile ne kadar oldu kim bilir.
Baran Bey buyurun, hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Baran.
Tamam, tamam. Sorun çıksın istemiyorum. Ben gideyim.
Ya saçmalıyor işte.
Önemli değil. Sonra görüşürüz.
Özür dilerim.
Geç.
Cemal ölü gibi yatıyordu. Sen de başka biriyle gelince... Yani herkes birden beni terk ediyor zannettim.
Sen şımarık bir hastasın.
Yalnız mısın?
Baran yeter artık.
Tamam. Hadi gel benimle. Hadi, annemin projeleri var. Tüm aile için koskocaman çok iyi bir ev bulmuş. Sana da akıl danışmak istiyor. Hastanede bekliyorlar.
Baran senin ailenle yaşamayacağım.
Bu tıbbi bir...
Yağmur burada gayet iyi. Siz o bebeğin sağ salim dünyaya gelmesini sağlayın. O ana kadar da ne benim ne de Havi'nin sinirini bozmayın, olur mu?
Pardon. Tabii. Özel bir hayatın var artık senin. Peki. En azından Yağmur'u ve oğlanları götüreyim. Güvenlik için. Hem orası yeşillik ormanlık bir yermiş.
Baran kes artık. Bak kapıya, odalara, yatakların altına güvenlik yerleştir. Ne istiyorsan yap. Ama bizim rahatımızı, huzurumuzu kaçırma. Ya onlardan ayrılabileceğimi bir an için bile nasıl düşünebilirsin?
Çocuklardan ayrılmanı isteyen falan yok. Evde kendine ait bir dairen olacak. Burada tehlikedesiniz.
Hiçbir şey anlamıyorsun değil mi? Seninle ve karınla aynı çatı altında yaşayabilmenin herkes için havaya uçmak kadar tehlikeli olabileceğini görmüyor musun?
Bırak Allah aşkına. Bütün bunları o herifin yüzünden yaşadığımıza inanamıyorum. Ne halt etmeye geri gelmişler? Neden? Ne yaramaz oldu bu oğlanlar ya. İyi nöbetler çocuklar.
Sağ olun, buyurun.
Allah Allah.
Şu andan sonra artık biz de bir tahminde bulunamıyoruz. Yapacak bir şey yok. Yok maalesef. Fazla değil.
Ölecek mi? Yapabileceğimiz hiçbir şey yok mu?
Koma tablosunda yirmi dört saattir hiçbir değişiklik gözlenmedi Su Hanım. Son yarım saattir hiçbir beyin fonksiyonu alamıyoruz.
Akrabalarından ulaşabileceğimiz kimse var mı?
Kimsesi yok onun. Ben ve Baran dışında.
Organ bağışı için sizlerle konuşmak zorundayız.
Hayır. Ölmeyecek o. Ne biçim hastane burası? Nefret ediyorum sizden.
Ben onunla ilgilenirim, tamam.
Tıbben onay dışında savcılığın da onayı gerekiyor. Cemal Sağlamer silahlı saldırı mağduru olduğu için ölümü halinde organ bağışı için savcılığa başvurmak zorundasınız.
Yalnız avukat bey unutmayın. Hızla tüm organların fonksiyonu kaybolacak. En kısa sürede fonksiyonlarını kaybetmeden bekleyen hastalara nakledilmesi lazım.
otuz altı saat vaktimiz var hocam.
Neler oluyor Harun abi?
Haberler pek iyi değil Barancığım. Cemal'in durumu pek iyi değil. Hadi gel, gel konuşalım. Baran gel.
Ya ben böyle saçmalık duymadım. Daha ölmedi o. Aklınızı onu yaşatmaya verin. Organ bağışıymış.
Baran çocuk gibi davranıyorsun. Bu ne ya? Fransızca yazılmış. Biraz serumuna damlatırlarsa daha çabuk iyileşirsin. Çiçeği bırakan kız mı acaba?
Evet. Cemal iyileşecek ve bu küçük hediyelerine, esprilerine gülecek sanıyor. Buna o kadar inanıyor ki buraya akıl almaz oyunlar, numaralar çevirerek giriyor. Polislerle, güvenlikle oyunlar oynuyor.
Baran gel. Baran. Tekneye saatli bomba konduğu kesinleşmiş. Hedefin Cemal olduğunu artık iyice biliyorlar. Semih'le son zamanlarda piyasada çok kişinin canını sıkacak adımlar atmışlar. Bunun şirketin kararlarına yönelik bir gözdağı olduğunu düşün.
Tabii biliyordum. Semih nerede? Neler çevirdiklerini öğrenmem gerekiyor.
Buradaydı. Selen geldi gittiler. Evden bir şeyler gerekliymiş.
Arkadaşımı koru Harun abi. O daha ölmedi. Hep ağır kanlıdır o. Kanı yavaş akar onun. Fonksiyonlarının yavaşlaması normal.